Nazan Hanım, ağlıyor musunuz siz?
Yok, hayır, alerji böyle burnum gözüm akıyor.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ya kusura bakmayın, üstüme vazife değil ama koridor biraz kirli kalmış. Müdür beyden fırça yemeyin sonra. İsterseniz bir kere daha geçin orayı.
Tamam. Silerim, tamam.
Nazan Hanım, yanlış bir şey mi söyledim? Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. İsterseniz verin ben alayım.
Yok ya. Sizinle ilgili değil. Sinirlerim boşaldı sadece.
Nazan Hanım. Nazan Hanım, neden ağlıyorsunuz? Yapabileceğim bir şey var mı? Lütfen anlatın.
Serkan'a lösemi teşhisi konuldu.